Sunay Akın'ı çok seviyorum. Çok güzel bir etkinlik. Teşekkür ediyoruz belediyemize.
Bu etkinlikte emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet tabii ki çok güzel bir yönetim şekli. Atamızın bize armağanı. Belediyemizin de bu şekilde etkinlikleri devam ediyor. Cumhuriyet Bayramı süresince de olacak. Çok mutluyuz bu böyle etkinliği ve güzel bir yazarın konferansını dinleyeceğiz Cumhuriyet'e giden yolla ilgili. Teşekkür ederiz.
Değerli konuklarımız, programımız başlamak üzere yerlerinizi almanızı rica ediyoruz. Sayın Daire Başkanlarım ve Şube Müdürlerim, değerli bürokratlarımız, Bursa basınının kıymetli mensupları, sevgili Bursalılar, size hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramımızı kutlamaya başladık. Cumhuriyeti yaşatmak ve gelecek nesillere aktarabilmek için onu çok iyi anlamamız gerektiğini de biliyoruz. Ulu Önderimizin açtığı yolda, kurduğu ülküde, gösterdiği amaçta hiç durmadan yürüyeceğimize and içtik.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Genel Sekreter Yardımcıları, Yürütme Kurulumuzun değerli üyeleri, sevgili muhtarlarımız, sevgili Bursalı hemşehrilerimiz, sevgili halkımız, gençler, kadınlar, çocukları da görüyorum. Hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum. Tabii çok heyecanlıyım. Bu salonu doldurmanız bizim umudumuzu tazelediğini söylemek istiyorum. Bu umudu tazelemek adına değişim dönüşüm için halkçı, katılımcı bir yönetim anlayışını Bursa'nın her yerine yaygınlaştırmak için çabalayan bir yönetim var. Biz bu gecede Sunay Akın'la Cumhuriyet'e Giden Yol söyleşisini sunmak üzere Sunay Akın'ı bizle buluşturan Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Bozbey'e Bursa Kent Konseyi Başkanı olarak, Yürütme Kurulu olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Selam ve sevgilerimi sunuyorum. Tabii Cumhuriyet'in 101. yılını hak ettiği biçimle kutlamamızı sağlayan, bu topraklarda özgürce, kardeşçe yaşama bilincini bu topraklarda beraberce üreterek, kazanarak, paylaşarak yaşama bilincini sağlayan Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına yürekten özlem ve minnetle teşekkürlerimi sunuyorum. Kent Konseyi olarak ve Bursa halkımız olarak. Tabii çok heyecanlıyım. Sunay Akın söylemekle, anlatmakla bitmez. Dinleyeceğiz. Ondan rol çalmak istemiyorum. Çünkü araştırmacı, şair, yazar, televizyon ve radyo programcısı. Dolayısıyla bizleri anlatırken Söyleşisinde o ortama götüren, bizi o ortamda ağırlayacak bir sunum dinleyeceğiz. O yüzden ben de çok heyecanlıyım, kendisini dinlemek için sabırsızlanıyorum. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Ama Bursa Kent Konseyi, Bursa'nın yaşamında, Bursa'nın hemşehrilik bilincinin, vizyonunun oluşturulmasında, kentin ve kentlinin hukukunun savunulmasında, sürdürülebilir kalkınma, çevreye saygılı, katılımcı, dayanışma içerisinde demokratik yerelden yönetişim ilkelerinin kurulması adına çalışan, merkezi yönetimle yerel yönetim arasında en güçlü sivil toplum örgütlerinden bir tanesi. Dolayısıyla bu etkinliği Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Bursa Kent Konseyi düzenliyor. Yürütme Kurulu üyelerimize ve katılan sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Ancak şunu söylemek istiyorum. Biz yeniden yapılanmamızı sağladık. Kadın meclisimizi, çevre meclisimizi, çocuk meclisimizi ve gençlik meclisimizi oluşturduk. Burada gençleri, kadınlarımızı görüyorum. Sizleri Bursa Kent Konseyi'nin meclislerinde bundan sonra oluşturulacak çalışma gruplarında destek vermenizi, kentinize, mahallenize, Türkiye'ye yani ülkenize sahip çıkmanızı, fikirlerinizle, projelerinizle bizleri desteklemenizi, zenginleştirmenizi yürekten istiyorum. Bunun için sizlere ihtiyacımız var. Sizler olmazsanız mahalleniz, Bursa olmaz, sizler olmazsanız Türkiye olmaz. O yüzden umudumuzu yeşertmek için, çocuklarımızın geleceği için, tarım topraklarımız için, suyumuz, havamız için ve can dostlarımız için sizin katkınız, bizimle beraber olmanız çok önemli. O yüzden hepinize buraya katıldığınız için, umutlarımızı tazelediğiniz için, o ateşin yanacağını ve sönmeyeceğini gösterdiğiniz için Atatürk'ümüze, Mustafa Kemal Atatürk'e ve Cumhuriyetimize, laik demokratik sosyal hukuk devleti anlayışına sahip çıktığınızı gösterdiğiniz için Yürütme Kurulumuz adına, Kent Konseyi adına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederim.
Sahneye davet ediyorum alkışlarınızla, huzurlarınızda Sunay Akın. Buyurun efendim.
Bunda su
Ağlıyorum sinirden, ne yapıyorsunuz diye.
Bir uzaktan kemençe çalsa herkes ona bakıyor.
Ne haber amca ya diye bir kız yürüyünce.
Buralar dururken arada biraz bozuktu.
Aldım sakalı.
Müthiş.
Tak geri sağlıkta.
Gidiyoruz. Kalk oğlum basacağız.
Annemizden de kitap attığım yanında sakın konuşmayın bir
Dedim bana yamuk yapma bir daha. Sen çok meşhursun. Ha bizim Anadolu çok güzel.
Kıskandım bayağı. Herkes Varol'u seviyor, kimse beni sevmiyor diye başladı.
Akşam olur da ben giderim.
Kapalı gişe o zaman.
Kapalı gişe.
Resmin yapıldığı yılı buldum. 1577. 1577 yılında İstanbul'da bir minyatür ustası bu resmi yaptı. Yapıldığı günleri de buldum. 15-16 Kasım. 15-16 Kasım 1577 tarihinde İstanbul'da yapıldı bu resim. Nereden bildim? Bakın o gökyüzünden geçen yukarıda bir kuyruklu yıldız var. Onun adı Büyük Komet. Büyük Komet kuyruklu yıldızı 1577 yılının Kasım ayında dünyaya yakın geçmiş. Ve o esnada İstanbul'daki bir minyatür ustası Büyük Komet'in resmini yapmış. İstanbul'daki bizim ressam bu minyatürü yaparken o günlerde 15-16 Kasım 1577 Almanya'nın Stuttgart kentinde bir kadın 6 yaşındaki oğlunun elinden tutuyor, onu bir tepeye çıkarıyor ve o kadın oğluna Büyük Komet'i gösteriyor. Bak yavrum bak. Kadının elinden tuttuğu 6 yaşındaki çocuğu siz Kepler olarak tanıyacaksınız. Kepler. Galaksideki bütün gezegenlerin yörüngesini hesap eden ünlü gökbilimci. Bir insanın hayatında anne ne kadar önemli anlaşıldı mı? Çocuğuna ne gösteriyorsan o oluyor. Yani bu tabloda Kepler de var. İstanbul'daki bizim minyatür ustası Büyük Komet'i resmederken annesi 6 yaşındaki Kepler'e o esnada Büyük Komet'i gösteriyordu. Peki tablodaki beyefendi kim? Şu beyefendi, onu tanıyan el kaldırsın rica ediyorum. Zaten tanısaydık başka bir türlü. Sunay Akın'ı okuyan okumayan bir olmaz. Tanısaydık o beyefendiyi bugün bambaşka bir Türkiye vardı. Yani o insanı tanısaydık, insanı tanıyabilseydik zaten, insanı. Bugün başka bir ülke vardı. Haberler bambaşkaydı. Galileo. Galileo'yu duymadınız mı? Ünlü gökbilimci Galileo. Dünya dönüyor diyen. Oradaki Galileo değil. Galileo ile çağdaş, bütün dünyanın tanıdığı Galileo ile çağdaş, aynı dönemde yaşamış olan bir Türk astronomi uzmanı. Takiyüddin Efendi. Ve Takiyüddin Efendi'nin, Galileo'nun çağdaşı, İstanbul'da Yunus Suyu semtindeki rasathanesinde yapmış olduğu gökyüzü haritaları Galileo'dan çok daha doğruydu.
O yıllarda 1500 yıllar ikinci yarısında en doğru gökyüzü haritaları İstanbul'da yapılıyordu Takiyüddin Efendi tarafından. Hadi biraz abartalım. Tiyatro sanatının gücünü kullanalım. Yani o yıllarda Galileo kalkıp ne bileyim İstanbul'a gelse Takiyüddin'i ziyaret etmeye, Takiyüddin Galileo'ya paspası verir, rasathaneyi paspaslattırır yani. <laughs> Ve biz onu tanımıyoruz. Neden duymadık? Çünkü İstanbul'da bir deprem oluyor. Depremler yeni değil. Ardından İstanbul'a bir salgın hastalık geliyor. Salgın hastalıklar da yeni değil. Birileri de çıkıp diyor ki Takiyüddin oradan meleklerin bacaklarını röntgenliyor. Onlar yeni hiç değil. Biz onlardan ne çektik? Sen onları yaşadığın bugünlere maliyet sanıyorsun ha? Ve donanma topa tutuyor. Dünyanın en doğru gökyüzü haritalarının yapıldığı rasathaneyi uğursuz diye yıkıyor. Yıktık. Tarih 1585. Kim araştırmacılar 1580 diyor. Ya olsun 1583 ne fark eder? En doğru gökyüzü haritaların yapıldığı bilim yuvasında rasathaneyi uğursuz diye topa tutup yıktık. 1585. Biz bir de ancak 1923 yılında Cumhuriyet'in ilanından sonra yeniden gökyüzüne ve yıldızlara bakıyoruz. 1585, 1923. Takiyüddin'in yıkılan rasathanesinden Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen onca yıl yıldızlara hiç bakmadık. Öyleyse 29 Ekim günü 101. yaşını kutladığımız Cumhuriyet bu topraklarda gökyüzüne, yıldızlara yeniden bakmanın adıdır. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun. Sahi nedir Cumhuriyet? Cumhuriyet, Cumhuriyet, Cumhuriyet. Nedir Cumhuriyet? Gecenin karanlığında gökyüzüne yıldızlara bir bak. Bilginin yolunda insan aklıyla oraya yeniden bakmaya başladığın tarihtir Cumhuriyet'in ilanı. İşte sana Cumhuriyet. Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün devrimleri çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi çok doğru. Ama bir tek şeyi başardı ya. Şu Mustafa Kemal Atatürk dediğimiz insan bir tek şeyi başardı ya, bir tek şeyi. Sadece bunun için bile kalbimin en güzel yerinde oturuyor. Bir tek şeyi başardı ya. Ya her şeyi o yaptı. Ama bir tek şeyi başardı ya. O bile yeter. Kız çocukların eğitim hakkı. Cumhuriyetle birlikte kız çocukları eğitim hakkına kavuştu. Bu bile yeter. Siz sokakta okula doğru giden bir kız çocuğu gördüğünüzde hiç merhaba Cumhuriyet dediniz mi? Nedir Cumhuriyet?
Ve bu yüzden yakın tarihe kadar kutladığımız bayramlarımızda bir millet bayramlarını neden kutlamaz? Niye kutlamaz bir millet bayramlarını? Bir tek nedeni var. O milleti ortadan yok etmek için. Yakın tarihe kadar coşkuyla kutladığımız bayramlarımızda bu yüzden en önde hep kız çocukları yürürdü. Ya hatırladınız mı? Gençler bilmez, gençler görmedi ki. Türkiye'nin yakın tarihte hafızası belleği silinmeye, yok edilmeye çalışılıyor. Ama lütfen hatırlayın ya. Şu okullardan çıkan öğrenciler en önde hep kız çocukları yürürdü. Tören meydanına kadar. İşte bakın bir örnek. Görelim lütfen. Bak. Yaşasın Cumhuriyet. Kimin elinde? Kız çocukların. En önde onlar yürüyor. Neden? Çünkü Cumhuriyet'le birlikte onlar eğitim hakkına kavuştular. Hep kız çocukları yürütülürdü kortejlerin en önünde. Bakın bir başkası, görelim lütfen. Cumhuriyet'in bütün bayramları kimin üstünde? Kız çocukları, kız öğrencileri. Yine bir başkası. Buyurun. Cumhuriyet sözcüğünün 10 harfi kimin üstünde? Kız çocuklarının. Çünkü onlar Cumhuriyet'le birlikte eğitim hakkına kavuştular. Kızlar okusun diye açılan okullardan biri Erenköy Kız Lisesi. Yatılı bir okul. Hafta sonu öğrenciler evine gidiyor. Ama Nüsret adlı kız çocuğunun gideceği bir ev yok. Nüsret Erenköy Kız Lisesi'nde hafta sonları yatakhanede geceleri tek başına pencereden yıldızlara bakıyor. Cumhuriyet'le birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ün isteğiyle bir sınav açılıyor. Sınavı kazanan, liseyi bitiren öğrenciler üniversite eğitimi alabilmesi için Avrupa'ya gönderiliyor. Çünkü yok ki sende doğru düzgün üniversite. Böyle 3000'i aşkın genç üniversite eğitimi alması için devlet tarafından Avrupa'ya, üniversitelere gönderildi. Sınavı kazananlar. Atatürk onları şu sözle yolculadı. Hatırlayan var mı? Atatürk onları hangi sözle yolculadı? Sizleri bir kıvılcım olarak gönderiyoruz, ateş topu olarak geri geleceksiniz. İşte sınavı kazananlardan biri Nüsret. Erenköy Kız Lisesi'nde hafta sonları yatakhanede tek başına geceleri pencereden yıldızlara bakan Nüsret sınavı kazanıyor. Matematik eğitim alması için Fransa'nın Lyon kentine gönderiliyor. Nüsret'in okuduğu sınıfta 50 öğrenci var, 49'u erkek. Bak şu Atatürk'ün yaptığına. Sen al bir Türk genç kızını, ondaki de akıl de ve 49 tane erkeğin arasına oturt.
Nusret birincilikle bitiriyor okulu. Üst derecede mezun oluyor. Fransızlar bakıyor ki lan bu Türk genç kızı bir deha. Paris'e geçiyor Nusret Lyon'dan sonra. Fizik eğitim alıyor. Matematik ve fizik hangi bilim dalında birleşir? Astronomi. Bir Nusret Paris rasathanesinde dev milletin parasıyla bu uzayın keşfi, uzay... Hocam biz bulamadık yok. Elimde olsa Kuzey Anadolu fay hattında Cumhuriyet bu demek. Fakat yakın tarihte Profesör Doktor Semavi Eyice diyor ki, hayır hayır. Bu tablodaki kent Halep değil. Ankara. Ve gerçekten çok güzel. Hilal ve siz.
Çok teşekkür ederim. Ha, bekarlar şöyle ayrılır.
Sunay Akın bizlere Cumhuriyete giden yolu anlattı.
Sizin çok teşekkürler. Bilim ve sanat toplumlar için gökkuşun iki kanadıdır. Bu iki kanadı kullanan ülkeler uçar ve özgür olurlar. Bilim ve sanat adlı bu iki kanadı kullanamayan toplumlar tavuk olur, tavuk. Tavuk toplum bekler ki birisi önüne yem atsın. Kırıldı gelsin. Tavuk toplumun önüne yem atılır. Tavuk toplum sevinir. Yemleri gagalarken arkadan yumurtaları gider. Bu yüzden bilim ve sanat. Çok teşekkür ederim sevgili Onur Hocam. Sizin emeklerinizin üstüne atlamaz. Onlar hakimiyetsiz şartsız, değil mi? Kayıtsız şartsız hakimiyeti elinde tutarlar. Sakın bırakmayın.
Çok teşekkür ediyoruz bu keyifli gösterime sohbet için.